Evet arkadaşlar, bugün sizlere hurma aşılarımızın sonuçlarını göstermek istiyorum. Şöyle, bu videomuz sadece hurma aşılarının sonuçlarına mahsus olacak. Çünkü çok güzel sonuçlar var elimizde. Ee, arkadaşlar ben hurmaya yarma ve kabuk altı kalem aşısı yapıyorum. Tercih ediyorum. Çok güzel gelişim oluyor. Bakın şöyle şimdi göstereyim size. Buna Nisan ayının on beşi civarı kabuk altı kalem aşısı yaptım. Görüyorsunuz dört kalem. dördü de tuttu. Şu aşı bağlarını bu ayın sonunda alacağım. Yaklaşık iki iki buçuk metre sürdü. Daha Eylül-Ekim ayının sonuna kadar bunun gelişimi devam edecek. Muhafaza ettim ben ama muhafazalar da yeterli gelmedi artık. Şuraya iki tane daha muhafaza yapacağım. Bakın maşallah sürgünü çok güzel. Muhtemelen bunda seneye meyve görürüz. Ağaç çünkü çok güzel. Anaç çok güzel yani gelişimi çok güzel. Anaç kalın, güzel. Aşının gelişimi de çok güzel. Maşallah. Süper. Evet, bu sene yapılan kabuk altı kalem aşısı. Bu kadar boyum bir seksen, iki buçuk. Benim boyum bir seksen, bir yetmiş sekiz. Bu da yaklaşık iki, iki buçuk metre sürmüş. Evet arkadaşlar, bu senenin kabuk altı kalem aşısı hurmada. Maşallah. Yaklaşık iki, iki buçuk metre sürmüş, daha da gidiyor. Tabii muhafaza istiyor. Evet arkadaşlar, burada da bir hurma aşımız var. Ağaç daha önce buradan aşılanmış, şuradan da acısı çıkmış. Şu taraf aşılı. Bu tarafı ben bu sene tekrar aşıladım. Şöyle yaklaşık iki metreye yakın sürmüş. bir, iki, üç, dört, beş kalem atmışız. İki kalem çok güzel gelişmiş. Ha, şu da gelişmiş. Şu kalem biraz zayıf kalmış ama güzel. Güzel. Bakalım bakalım sürgünlerine. Harika. Evet arkadaşlar, hurma aşı sonuç videolarına devam ediyoruz. Ee, bir evvelki gösterdiklerim bu sene aşıladıklarımdı. Bunlar da birkaç sene önce aşıladıklarım. Bakın yine kabuk altı kalem aşısı. Burada bir kalemi daha vardı.
Şurada iki kalemi daha vardı. Bunlar muhafazadan kırıldı. Muhafaza edilmediği için kırıldı. Ama yine iki kalem de kapatacak gibi. Bu sene çok güzel meyveleri var. Şöyle. Çok güzel değil ama yani e, meyvesini görecek şekilde meyvesi var. Bu sene bu ağaç ikinci yaprak yılında arkadaşlar. Güzel de iri meyvesi var. Bir ağaçta, bir ağacımız da şurada var. Şurada yolun suyun kenarında var bir ağaçta. Arkadaşlar burada komple böyle böyle burası komple hurma, acı hurmaydı. Ben yedi sekiz tane aşıladım burada komple. Bakın şunlar da şunlar da gene acı hurma. Şu üçü, şu üç acı hurma. Şunu da aşılamıştım. Bu tabi biraz gölgede kalmış, gelişememiş. Belki de şununla aynı kökten olduğu için gelişemedi. Şu ağaçla aynı kökten olduğu için gelişemedi bak bu. Biraz da burada gölgede kalmış. Diğerleri kadar gelişmemiş. Ama şunlar da aşılanabilir. Çok güzel yabani hurmalar. Nefis. Evet, şu diğer ağaçlarımızın başına geçelim. Evet arkadaşlar. Bir ağacımız da burada var. Kabuk altı kalem aşısı. İkinci senesinde bu sene. Yani aşılandıktan sonra ikinci senesinde. Çok güzel. Bir hurmamız burada var. Bu ağaçlar arkadaşlar, bu ağaçlar dediğim gibi şurada böyle sıra sıraydı. Ben hepsini aşıladım. Bahçe sahibi çıkardı bunları, buralara dikti. Böyle büyük ağaçları şöyle kepçeyle çıkardı. Toprağıyla beraber tuttu bakın bunlar. Bunlar geçen sene buraya dikildi yani. Böyle büyük ağaç olarak toprağıyla beraber çıkarıldı ve dikildi buraya. Kendilerine geldi ağaçlar. Şöyle. Bir tane de burada var. Daha bunda meyve de var. Güzel meyve de var, evet. Bir ağacımız da şurada var. Hemen şuna da bakalım. Evet. Bu çok güzel maşallah. Hem ağacın gelişimi. Bakın. Ağacın gelişimi. Meyveleri bakar mısınız şu meyvelere? Bakar mısınız? Harika. Kabuk, hurmaya kabuk altı kalem aşısı. Çok mükemmel arkadaşlar. Mükemmel meyve tutumu var. Daha bu meyveler irileşecek tabii.
Şöyle yakından göstereyim. İkinci senesinde. Yani aşılandıktan sonra üçüncü sene ama ağaç olarak ikinci senesinde. Gelişimleri çok güzel. Maşallah. Dört kalem, dördü de başarılı. Evet arkadaşlar, burada da geçen sene yaptığımız yarma, hurmaya yarma tek kalem atmışız. Tek kalem aşılarımız var burada da. Güzel gelişmiş. Bir tane de burada var. Bakın şöyle tek kalem atmışım. O da güzel gelişmiş. Şöyle yaklaşık bir metre sürmüş. Şurada da bir tane acımız var gene. Buna da bu sene göz aşısı yapacağım. Durgun göz aşısı yapacağım artık. Evet arkadaşlar, bu da hurma yarma aşı. Bu üçüncü senesinde. Sene meyvesi var üzerinde. Evet arkadaşlar, bir hurma aşımız da burada var. Geçen sene aşıladık. Tek kalem tutmuş ama yeterli olmuş sanki. Bakar mısınız? Muhtemelen bunda seneye hurma gözükür. Evet. Evet arkadaşlar, burası Emek mahallemizde Enver abinin bahçesi. Şöyle bir de ceviz yapmıştık. Bunu gösterdim en son. Evet, cevizimizi de tutmuş, güzel sürmüş. Enver abi gel, gel bir kapanış yapalım senden şöyle. Arkadaşlar,
Hocam, hocam badem de vardı.
badem neredeydi? Tamam. Badem de gözüküyor zaten buradan doğru. Tamam abi. Enver abi teşekkür ediyorum.
Hocam ben teşekkür ederim. Sağ ol. Eline koluna sağlık. Eme- emeğine sağlık.
Allah razı olsun abi. Gel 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 gitme gel. Gel gitme.
Değil mi?
Gitme. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, yorum yapmayı, beğeni atmayı unutmayın. Hepinize bol aşılı günler.